Şimdi sayın isveren bey, yani Mecnun yeni mezun olmuş iş arayan bir kardeşimiz. Çok da iyi derecede bitirdi okulu. Yemin ediyorum on senede bitirdi. on sene. Kolay mı ya? O matematiği öğrenmek değil, beynine kazıdı. Hep hücrelerine işledi o formüller. Bu açık öğretime başladığında sakalları çıkmıyordu bunun. Yani Mecnun kardeşimdir diye söylemiyorum ama çok kral çocuktur. Allah canımı alsın bak. Bak bir keresinde çok eskiden bunun şortla geziyor mahallede. Neyse onu sonra anlatırım da yani. Şimdi ne olduk yani şartlarda anlaştık mı? Bak o konu bizim için çok mühim hacı. Çünkü yani çok ağır bir iş olmasın. E alışık değil çünkü bünyesi. Yani o yüzden eğer zorlanırsa ikinci gün kaçar. E alıştıra alıştıra yavaş yavaş yüklenmek lazım. Ne oldu yani şimdi biz işe aldık mı hacı?
Yeter be! Sabahtan beri kapı kapı dolaşıyoruz. İt olduk be! Üniversite mezunu bir adamım ben. O üniversiteyi nasıl zorluklarla bitirdim ben biliyor musun? Köpek oldum kapılarda. Hiç mi iş vermeyeceksiniz? Üniversite mezunuyum ben. Ayıp be!
Oğlum ne yapıyorsun? Niye atarlanıyorsun? Niye coştun sen şimdi? Daha yeni geldik buraya. Bir otur bakayım şuraya. Bir sakin ol.
Yeni mi geldin?
Bir dur bakayım.
Aa kimse mi yok burada ya? Biz gerizekalı gibi bağırıyor mu odanın içinde? Yuh ne kadar bunu almışsam ben demek ki. O neymiş ya?
Sakin ol bakayım sen şimdi biraz. Şimdi işveren bey gelsin.
He.
Belki buradan alırız işi. Ne belli yani Mecnun.
Bak bir şey söyleyeceğim. Yine iş almazsak buradan yemin ediyorum başlarım saydırmaya. Hiçbir şekilde kimse tutamaz beni. Bak ben sana söyleyeyim saydırırım. Da demin bütün gaz harcadım ben demin ya. Of ne bütün her şeyi söyledim değil mi güzel güzel.
Güzel şeyler söyledin.
Hatırlıyor musun sen ne dedim mi?
Yani köpek olduk, üniversite mezunuyum falan gibi öyle mesajlar verdin.
Köpek oldum. Nasıl kaptırmışsam kendimi artık.
Evet.
Köpek demesem iyiymiş de.
Sen şimdi bak bir toparlan bakayım ama bu halin.
Heh.
Ne senin Mecnun şu üstünü başını serseri gibi yakan bağrını açık. Bu ne?
Abi ama ağzım yüzüm kaydı yerlerde de süründüm diyorum ya. Çok korkunç günler geçirdim ben ya. Hep ağladık evde yani o sebepten. Ve ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu İtalyan takımının içine aldım. Bu ne salak bir şeymiş ya. Bunun içine rahat edemiyorum ki ben bunun bir kere.
Öyle denmez ama.
Ama edemiyorum yani. Alışmamış neticede durur mu İtalyan? Ben neyime İtalyan ya? Hadi takımı aldım da ayakkabıların içine aldım ki ben İtalya'dan.
Onlara hiç o kadar çirkin ki o ayakkabıların.
Bu nedir ya? Abi ben adam gelene kadar çok sıkıştım. Gideyim bir tuvalete.
E ama çabuk gel ne olur.
Ha.
Bak vallahi işveren bey gelir ondan sonra işi kaçırırız. Çabuk git gel hemen işini.
Tamam oğlum yattığım yerlerde ishal misal olmayayım ben. Neresi ki tuvalet?
Merhabalar.
Merhaba.
İş görüşmesi için değil mi?
He o nedenle.
Buyurun.
Evet, e, daha önce bu tip davetlerde garsonluk yapmışlığınız oldu mu?
Yani bu tip davetleri çok fazla bilmem ama garsonluk bizde aileden gelir. Yani aile bütün genlerimiz hep garsonmuşuz mesela biz. Evet.
Çok güzelmiş. Tamam, şimdi e, bu, bu akşamki daveti Kastamonlu önemli bir iş adamı veriyor.
He.
Bunun beraber çalıştığı bir takım uluslararası ortakları gelecekler.
He.
O yüzden de tabii çok önemli. Böyle bir nevi otantik bir hava yaratılacak ve tabii ki onları etkilemeye çalışacağız. Önemli insanlar da burada olduğu için ne bekliyoruz? Hizmetin kusursuz olmasını bekliyoruz, öyle değil mi?
E tabii yani davetler çok özel kişiler olmasa da hizmet kusursuz olsa tabii ki daha iyi olur ama yani.
O zaman bu akşam sizden en iyisini bekliyorum.
Ha, ama ben bir arkadaşımla beraber ben mesela...
Tamam, yani bundan sonrasını e, asistanım size gerekli bilgileri verecek. Hayırlı uğurlu olsun, değil mi?
Evet ama arkadaşım birazcık böyle serinlemek...
Tamam, o da gelsin. Hiç problem değil.
He.
Hı hı. Pardon. Efendim?
Ama ben... Ha arkadaş...
E ne demek Kastamonu türküsü bilen adam bulamadım. Öğreteceksiniz adama Kastamonu türküsü öğreteceksiniz. O zaman Kastamonu türküsü söyleyecek.
Öf kapılar kapılar. Bu neymiş ya İngiliz vaudevilleleri gibi. Beynim döndü yemin ediyorum.
Mor dinlemiş ya.
Vaudeville, vaudeville.
Ha, bulvar komedisi.
Ha. Neredesin ya Mecnun?
Tuvalete gittim ha.
İşveren geldi, tuvalete gittin anladım ama dört gün tuvalette kalınmaz ki işveren geldi. Kala kaldım burada işveren geldi karşısında. Sen tutamadın iki dakika yani.
İş mi veren geldi?
Evet.
Yine mi bize kapının yolu göründü? Üniversite mezunuyum ben be. Köpek miyim?
Ha. O kadar yapamıyorsun ki, o kadar yapmacık oluyor ki.
Ya işte abi gitti işte, bütün gazım gitti. Demin ki havam nerede, şimdiki durumum nedir ya? Dağıttılar bizi işten değil mi? Ben iş mi arayayım kapılarda?
Ay o kadar yapmacıksın ki. Yani samimi değil.
Ay ama işte insanın içinden geliyor.
E çünkü bütün şeyini orada harcadın.
Orada yedim hepsini. Bütün enerjim tüketti.
Tamam tamam. <laughs> Galiba işe aldık.
Ne yaptık?
<laughs> İşe aldık bir.
Gerçekten mi?
Şaka yaptım, işe aldık.
Ya, kafam çok karıştı.
Hayır, şaka yapıyorum sana deminden beri. İşi aldık, işveren bize iş verdi.
Aa, abi ay çok teşekkür ederim İsmail abi.
Ne haber?
Abim, abim. Nasılsın?
Tamam şimdi şey gelecek.
Kim geldi? Ya o kadar teşekkür ederim, o kadar teşekkür ederim. Çok memnun oldum, sağ olun. Vallahi hiç mahcup etmeyeceğim sizi. Elimden gelen en iyisini yapmaya çalışacağım. Kesin.
Tamam ama patron değil, o şey asistanı patronu.
A asist mi?
Onu asiste eden yani.
Kim? Patron değil mi? Abi, ay çok teşekkür ederim İsmail abi.
Ne haber?
Abim, abim. Nasılsın?
Tamam şimdi şey gelecek.
Kim geldi? Ya o kadar teşekkür ederim, o kadar teşekkür ederim. Çok memnun oldum, sağ olun. Vallahi hiç mahcup etmeyeceğim sizi. Elimden gelen en iyisini yapmaya çalışacağım. Kesin.
Tamam ama patron değil, o şey asistanı patronu.
A asist mi?
Onu asiste eden yani.
Kim? Patron değil mi?
Ne oldu deminki havası gitti hemen. Gözüm de şu anda eriyip bitti ya. Böyle bir iğrenç bir hale dönüştü ya. Tiksin, patronken ne kadar kudretliydi. Şu anda önümde bit kadar oldu ya. Ya şu an tiksiniyorum.
Tamam oğlum.
Ya yürü git odana. Çık dışarı.
Oğlum, oğlum ne yapıyorsun Mecnun?
Çık su getir bana. Ya ben işte şey yapamıyorum ya böyle. Demek benim içimde bir sınıfsal ayrım başladı daha işe girmeden.
Pislik var içinde. Şu an yaptığın çok ayıp olduğunu farkındasın ama bak farkındalık da güzel bir şey sonuçta.
Ya ayıp.